Diyanet bir hutbe yaptı. Kadın erkek arkadaşlarının sonunun zina olabileceğini söyledi. Skandal diyerek her yerde paylaşmaya başladılar. Arkadaşlar, kabullenmediğiniz, skandal dediğiniz şey Allah'ın emri. İsra suresi 32. ayette zinaya yaklaşmayın çünkü o hayasızlıktır. Çok kötü bir yoldur buyruluyor. Birbirine dinen haram olan kişilerin kurduğu arkadaşlık her ne kadar iyi niyetli olsa da fıtrat gereği nefis, şeytan ve ahir zamanın da hileleriyle zinaya götürme olasılığı çok yüksek. Aynı dünyada yaşıyorsak bunun milyonlarca örneğine siz de şahit olmuşsunuzdur zaten. İnkar edenler de gerçeği biliyor ama uygulamak nefsine ağır geldiği için, o günahın vicdan azabıyla duramayacağı için inkar edip kolaya kaçıyor. Bir erkek ve kadının nikahsız olarak yalnız kalmaları ve tokalaşmaları caiz değildir. Müslüman erkek ve Müslüman kadın hem cinsleriyle arkadaş olduğu gibi karşı cinsle arkadaşlık kuramaz. Tesettürsüz olma, baş başa kalma, konuşup gülüşme, şakalaşma gibi davranışlar caiz değildir. Birlikte olmayı gerektiren meşru sebeplerle aynı ortamı paylaşabilirler. Böyle mecburi durumlarda iki taraf da bakışlarını, düşüncelerini ve kalplerini korumak zorunda. İster kabul edelim, ister etmeyelim, bizim hayatımızdaki sınırları Rabbimiz belirliyor. Ve onun belirlediği her zaman en faydalı ve en doğru olandır. Nefsine ağır geldiği için ayeti tenkit eden kendisi zarardadır.